Merhaba Ulusal Kanal izleyicileri, ben Ahmet Şahidov, kardeş Azerbaycan'dan selamlar. Geçtiğimiz hafta Azerbaycan-Türkiye ilişkileri açısından unutulmaz bir hafta oldu. Azerbaycan Başbakanı Ali Esedov Türkiye'ye resmi bir ziyaret gerçekleştirdi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuad Oktay, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop ve diğer yetkililerle görüştü. Taraflar ikili ilişkileri, dostluk, kardeşlik ve stratejik işbirliği umutlarını müzakere ettiler. Ziyaret sırasında Ankara'da Türkiye-Azerbaycan İş Forumu da düzenlendi. Türkiye-Azerbaycan İş Forumu'na Azerbaycan Cumhuriyeti Başbakanı Ali Esedov ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuad Oktay katıldı. İş forumunun sonunda hükümet üyeleri ve iş adamları arasında on bir işbirliği belgesi imzalandı. İş forumunda konuşan Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuad Oktay önemli açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin kurtarılmış Azerbaycan topraklarının restorasyonunda yer alacağını söyleyen Fuad Oktay, Türkiye ve Azerbaycan'ın sadece kan ve ruh kardeşleri değil, aynı zamanda en önemli siyasi müttefik, önde gelen ticaret ortağı ve yatırımcı olduklarını da söyledi. Azerbaycan ile ekonomik ve ticari ilişkilerimizi en üst düzeye çıkaracağımıza inanıyorum. Teröristlerin önünde, işgalçıların önünde Azerbaycan'ın yanında durduk. Amasız, fakatsız. Fuad Oktay, Karabağ Savaşı'nda şehit düşen kahraman Azerbaycan askerlerini ve ölen yüz sivil kardeşimizi minnetle anıyor, gazilerimize sağlıklı ve uzun ömür diliyorum dedi. Türkiye-Azerbaycan İş Forumu'nda konuşan Başbakan Ali Esedov, Türkiye'de Azerbaycan sermayeli yaklaşık iki bin firma olduğunu da söyledi. Azerbaycan ile Türkiye arasında her alanda işbirliğinin geliştirilmesine yeni bir ivme kazandırıldı. Ticaret cirosunu, yatırımı, turist ziyaretlerini artırma ve insanları birbirine yaklaştırma fırsatı olacak, Azerbaycan Başbakanı söyledi.